<coughs>
Buyur bacı.
Buğday var mı sizde?
Ne yapacağım buğdayı yenge?
Tarım yapacağım. Tahıl ambarı kuralım diyoruz. Ya hükümet hububat alım fiyatını yüksek tutunca çiftçi elimizden kaçırdık da. <laughs> Ya buğdayı ne yapacağımdan size ne sayın esnaf ve zanaatkar bey?
Hayır yani, keşkek aşure için falan mı diye sordum.
Anneme şöyle Sinop işi güzel bir keşkek pişireceğim. Kendisi memleketini özledi de.
Sinoplu musunuz?
Niye sordunuz? Sinoplulara özel indirim mi yapıyorsunuz?
Yo, öylesine sordum işte.
Ay her neyse, merakınızı giderdiyseniz artık alabilir miyim şu buğdayı?
Kalmadı ki abla. Sonunu bir saat önce sattım.
Madem buğday yok, niye direktmen kalmadı deyip kesip atlıyorsun sayın satıcı?
Ne kızıyorsun? Kötü bir şey mi söyledik yenge?
Yok canım, hayır. <laughs> Peki kayısı pestili var mı sizde?
Var.
Keçi boynuzu, ceviz içi falan?
Var var.
İyi, ne güzel. Günün birinde ihtiyacım olursa gelir buradan alırım. <laughs>
Hasbinallah.
Ne o? Neye bozulduk? Kızma ustacığım, kötü bir şey mi söyledik? Bu ülkedeki iletişimsizlik beni öldürecek ya. Hala kendi aramızda düzgün cümlelerle konuşamıyoruz. Kenar? Kenar!
Ha, sen misin Sıdıka? Nasılsın?
Ben iyiyim de esas sen nasılsın? Beni görüp de böyle taciz etmediğine göre bir tuhaflık var sende.
Azıcık canım sıkkın Sıdıka.
Ay bugün de herkesin depresyona girme günü ha. Sabahleyin annem, şimdi sen.
Biz depresyona bile giremeyiz Sıdıka. Yani bu devirde depresyona girebilmek için bile girişteki adamı tanıman, yani bir yerden bir şekilde torpil falan bulman gerekiyor.
Kendi kendine yeni bir dil mi geliştirdin sen? Ha, ne demek oluyor bu şimdi? Hiçbir şey anlamadım.
Ne olsun be Sıdıka, askerden döndük döneli bak işsiz kaldık. Hayır, bu devirde arkanda dayın yoksa kimseye iş güç vermiyorlar. Esnaf babamız yok ki açsın bir dükkan oturttursun oğlunu.
Sen hepten bozuksun be Kenar.
Ya ben değil, alem bozulmuş Sıdıka. Bak koç gibi delikanlı işsiz kaldı. Ülkemiz gayri safi milli hasılasına küçük bir katkıda bulunalım istiyoruz. Engelliyorlar. Böyle giderse hani bu durumda biz nasıl yuva kuracağız onu düşünüyorum Sıdıka.
Boşlamayalım gene Kenar. Biz seninle ne yuvası kuracağız ya?
Ha, ne yuvası dersin tabii. Biliyorsun para yok pul yok, uzaklaşıyorsun bizden. Ama sen de haklısın be Sıdıka. Bugün bir işe gireyim diye gittim. Herifler bana Microsoft Excel dediler ya.
<laughs> Kötü bir şey dememiş ki adam sana. O bir bilgisayar dili. Microsoft Excel.
O kadarını biz de anladık canım. Ama ben nereden bilebilirim yani mikroskopun ekselansını falan.
Peki sen ne işine başvurmuştun Kenar?
Şoförlük işi için ya.
Ay hakikaten deliymiş bu adam ya. Madem şoförsün niye bilgisayar bilesin ki?
İşverenler de sapıttı ha. O kadar çok işsiz var ki ortada. Başvuranlardan ne isteyeceklerini şaşırıyorlar.
Bu daha bir şey mi Sıdıka? Geçen gün bir depoya bekçilik için gittim.
He.
Adamlar benden bir tane doçentlik diploması, iki tane de yabancı dil istediler. Ulan bende o kadar diploma yabancı dil olsa niye sizin deponuzda bekçilik yapayım ki ya? Gider kendime özel üniversite açarım, öyle değil mi ya?
Öyle. Ay asıl yabancı dili niye istiyorlar onu anlamadım ben. Ulan gecenin bir yarısı depoya turist falan gelecek hali yok ya. Ay ne kadar kızsan haklısın Kenar.
Ya öyle ya. Vallahi ya. Ekmek parası için maymun gibi oynatıyorlar insanı ya. Vallahi dalga geçiyorlar insanla ya. Şöyle bir dayımız, bir arkamız olsa bir iş bulup sokuverirdi bizi. Sülalede bir tane kalantor sözü geçen insan yok ki.
Ay, bunun için üzülmene gerek yok ki Kenar. Yani sülalende önemli bir insan olsa ne olacak ki?
Öyle deme be Sıdıka. Diplomadan, Excel'den daha önemli bu akraba. Ufak geldik, ufak gideceğiz Sıdıka. Bak bir Suphi dayım vardı. Bursa ve civar illerde sayısal loto kuponu götürüp getirirdi. O zamanlar orada da sayısal loto bayiliği falan yoktu. İşleri iyiydi yani. Tam piyasada tutulurken mafyaya haraç vermedi diye bir bavula kitleyip şehirler arası bir otobüsün bagajına attılar. Ulan kim bilir hangi otobüsün bagajının içindedir ya. Hayır ben de direkt gidip bir mafyaya girmek istiyorum ama oraya da üç dil bilen adam arıyorlar.
Sakın öyle bir şey yapayım deme Kenar. Bak senin gibi böyle mafya ya da bir partiye cengaver olmak için yanıp tutuşan bir sürü işsiz var ortalıklarda. Sinek gibi harcarlar seni. Umurlarında olmazsın ha.
Ya öyle deme Sıdıka ya, ne yapayım yani? O kadar işe girip çıktım. Sadece birinde 3 gün çalışabildim.
Madem oğlum şimdi güzel iş bulmuşsun, niye çalışmadın?
Bula bula ölü yıkayıcılığı işi buldum.
Ne?
Ya ha bak bir tek orada yabancı dil şartı koşmuyorlardı. <laughs> Ya esasen ben işimi yapıyorum ama iş bitmek bilmiyor ki. Ulan burası İsviçre mi sadece 3 günde bir doğal ölüm olsun? Vallahi gecem gündüzüm kalmadı ya. Akşama kadar böyle ölü yıka. Ben de bastım istifayı, ne yapayım?
Ha. Kenar.
Efendim Sıdıka.
Hani sen demincek İsviçre'deki ve ülkemizdeki ölüm biçimlerini karşılaştırıyordun ya, o zaman fark ettim. Bizim evin sınırlarına yaklaşmış bulunuyoruz. Hadi sen uzaklaş. İkimiz birlikte görülürsek senin yerine işe başlayan ölü yıkayıcısı arkadaş bu akşam fazla mesaiye kalacak. Hadi, hadi.
Şşş, Sıdıka.
Ne?
Sonra telefonlaşalım ha. Bak arayı açmayalım Sıdıka.
Hadi Kenar, hadi Kenar. Zaten alışveriş yapacaktım. Lafa daldın, unuttun.
Ya tamam gidiyorum.